Edirne'de tava ciğerin porsiyon fiyatı iki yüz kırk lira olarak belirlenmişti. Sürekli artan fiyatlar karşısında vatandaşların oldukça zorlandığını belirten bazı tava ciğer işletmeleri ise yeni tarifeyi uygulamama kararı aldı. Zamlı fiyatı uygulamama kararı alan işletmelerden birinin sahibi olan Erdal Akgün, yılbaşından bu yana yaşadıklarımız pandemide dahi yaşanmadı. Vatandaşlara iki yüz lira dahi pahalı gelirken iki yüz kırk lirayı anlamsız buluyoruz ifadelerini kullandı.
Ciğerin ham maddesine, yani ciğere her gün zam geliyor. Ham madde her gün zam geliyor. Tabii ki burada da müşteri yokken nasıl zam yapalım? Pandemide dahi yılbaşından beri yaşadıklarımız pandemide dahi yaşanmadı. İşte görüyorsunuz bütün dükkanlar bomboş. Bu iş insanlara iki yüz liraya dahi pahalı gelirken iki yüz kırk lira yapmayı anlamsız buluyoruz. iki yüz kırk lira da yapsak yine para kazanamayacağız çünkü müşteri yok. Bu işte sürüm olması lazım. Sürüm olmadığı için iki yüz kırk lirayı yapmanın anlam, anlamsız buluyoruz. Şimdi ciğer Edirne'ye özgü, dünyada Edirne dendiği zaman bir e, yiyecek haline geldi. Bütün herkesin bir araya gelip Sayın Valimizin başkanlığında da olabilir. Bu işe bir nokta koymak lazım. Bu iş her gün zamla her gün zamla olmaz. Biz esnaf olarak bu işten mutlu değiliz. Keşke yüze yüz elliye satsak da bizde müşteri olsa. Hiç kimseyi keyfi hareketler içinde olmaması lazım. Sonuçta zararı gören Edirne. Yani bu ne oldu da bir anda bir seferde ciğere kırk lira elli lira zam geliyor. Yani başta bizler bu işten şikayetçiyiz. Bu işin mutlaka ve mutlaka bir sonucu olmalı. Bu iş durdurulmalı. Burada Edirne'de yaşayan insanlar bu ciğeri yiyemiyorsa bu işin sorumluları mutlaka ortaya dökülmeli, ortaya çıkarılmalı. Bu iş böyle yürümez diyoruz.
Diğer bir işletme sahibi Kemal İmrak ise son noktaya kadar dayanacaklarını ve yüz seksen liradan satış yapmaya devam edeceklerini belirtti.
Enflasyona inat mı diyelim artık, yani enflasyonla güreşiyoruz ama bu güreşi bizim milletimiz gene kazanacak. Sonuçta biraz da e, vicdanlı davranmak lazım. Şu anda ben yüz seksen lira yiyorum. Bir parça ekmek yiyoruz. Yani tabii ki şartlar ağır, ağır olduğunu herkes biliyor. Biz de bunun bilincindeyiz. Fakat yüz seksen lira şu anda tatmin etmeye çalışıyoruz kendimizi. Bundan sonrası hayırlı olur inşallah. Ham madde bize tarifi aldığımızda ham maddemiz bizim yükselir. Yıllardan beri böyle. Ben bu işin içinde kırk üç yıldan beri yaşıyorum. Ne zaman tarif alındıysa evvelden senede bir kere, iki kere alıyorduk. Ama her tarif alındığında fiyatlarımız hep artıyor bizim. Yani arttırılıyor daha doğrusu yani, tamam mı? Yani o anda enflasyon neymiş, oymuş, buymuş falan değil yani. Bu böyle bir adet gibi bir şey. Kıymayla e, şu anda sakatat yarışıyor. Hatta geçti bile sakatat şu anda. Yani ciğer fiyatları eti de geçmiş vaziyette. Tabii diyeceksin bir beş yüz kilo danadan altı kilo yedi kilo ciğer çıkıyor. O da ayrı bir şey ama yani biraz da e, şey yapmak lazım.